Ne? E, Ürgüp Peri Bacaları'nda en önemli maskotlardan birisi de gördüğünüz gibi şu deve. E, bu deveye gelen turistler belli bir ücret karşılığında gezebiliyorlar. Devemizin adı da Küçük Ağa. Ben binmeye korktum. Yani Ürgüp'te güzel gezilecek yerler var yani o kartpostallarda, dizilerde, filmlerde gördüğümüz güzel şeyler var.
Bilmiyorum, isteyen binebilir.
Mesela şu gördüğümüz arkadaşlar orada fotoğraf çekiniyorlar. Güzel gözlüklü bir arkadaşımız indi şimdi de. Burada farklı şeyler var. Arkamızda hemen gördüğünüz gibi şurada hediyelik eşyalar var buraya dair. Ne bileyim aslandır işte, geyiktir, attır. Böyle güzel malzemeler var. Buranın kültürünü gayet güzel yansıtıyor. Mesela burada gördüğünüz gibi oturan develer var. Gayet çok güzel yani. Geldiğinizde çok rahat, çok güzel bir şekilde yardımcı olurlar size. Ve yüzyıllar boyunca e, burayı, burada yaşayan halk tabii ki kullanıyor bu şekillenen yerleri. Ve özellikle mesela şurada gördüğümüz gibi önümüzde karşımıza çıkıyor. Burası kitaplık olarak kullanılmış. Kitap varmış o zaman, evet. Mesela yan tarafında odalar var. Ve burası e, eski, yani Anadolu'da gördüğümüz yerleşim vardır. Bildiğiniz gibi konaklar, bütün kapılar bir alana çıkar. Burada da gördüğünüz gibi bu şekilde oturma odaları var. Şu şekilde yemek odaları var burada. Burada e, herhangi bir savaş veya tehlikeli bir durum olduğu zaman burada hemen toplanıp aradan bir yerden kaçıp gidiyorlar. Yani burada dediğimiz gibi az önce e, oturma odası diye geçiyor burası. İki tane gördüğünüz gibi karşılıklı oturma için kullanılan yer var. Ve e, gözümüze çarpan bir yer daha var burada tabii ki. Şuradan aşağıya doğru bir mahzen var. Gördüğünüz gibi. Buradan gösteriyorum çünkü oraya inmeyeceğim. Hiç inemem yani, orada börtü böcek falan gördüm. Burada e, Kapadokya'nın güzelliklerinden sadece evet ve e, bir çiftimizi görüyoruz.
Biri.
Merhabalar.
Merhaba.
Nereden geliyorsunuz acaba?
Evden.
Ev nerede il olarak?
Evet, Bursa'dan geliyorum.
Çok güzel. Peki nasıl buldunuz burayı?
Vallahi araya araya bulduk işte. <laughs> Çok güzel, hoşumuza gitti.
Harika.
Eşimiz dostumuz anlatıyordu ama bu şekilde anlatmıyordu tabii. E, çok etkilendik. Eşimle ben bayağı şaşırdık.
Peki aradığınızı buldunuz mu burada?
Ondan aradığımızı bulduk da balonları bulamadık. Nereye sakladılar?
Balonları biz de bulamadık. Bu programda denk gelmedi ama.
Nasıl balon kardeşim, indirdiler mi patlattılar mı anlamıyoruz ki.
Ama bedava en azından girişler.
E, ah, evet, o çok güzel yani, belediye güzel bir katılım yapmış. E, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederiz size.
Gerçekten güzel. Herkesin görmesini isterim.
Buradan selam vermek istediğiniz birileri var mı?
Tabii aşkıma bir de onun şeylerine veriyorum. <laughs> Yaverlerine.
Çok teşekkür ederiz. Evet ve gördüğünüz gibi burada eşler de mutlu. Ee, arkanızda gördüğünüz gibi Bu güzel doğa harikası. Yani ben içeriğini bilmiyorum. Yani geçerken uğrayalım dedik. Hem de siz de bir bilgilendirelim. Burada işte turistler falan var. E, büyük ihtimalle Japon herhalde. Ondan sonra böyle güzel malzemeler var. İşte bunlar tamamen e, doğal etkilerle oluşuyor. İçi, kilise hariç. E, burada gördüğünüz gibi çok güzel krater. İşte şu karşıdaki var mesela dört tane kafalı. Ya biraz şey zorlarsanız böyle Mevlana'nın şeyine bak benziyor yani kafa dönüyor gibi falan. İşte şu karşıdaki büyük ihtimalle cezaevi. Çünkü tek kapısı olan orası. O cezaevi. Bir de şu karşıda anlam veremedim ne olduğunu da. Bir de orası var. Evet, bugünlük size güzel anılarımızı aktardık buradan. Ee, gelirseniz mutlaka bir rehberle gelin buraya. Çünkü biz bulamadık rehberi. Hadi. Küçük abi bir şey söylemek istiyor musun izleyicilere? Turistlere? Ailene? Tamam. Evet, bugün de e, güzel ülkemizin güzel Kapadokya'sını tanıtmaya çalıştık. Ne kadar tanıtamasak da. E, bakalım yarın başka bir yerde, başka nereyi tanıtamayacağız. Görüşmek üzere.